Allah'ım unutulmaz bir an. Unutulmaz bir an yaşayacağız. Hacı topun başında. Haydi Hacı. Hadi koçum. Hadi aslanım. Hadi koçum. Hacı topun başında. Hacı. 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 Hacı gol! Gol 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 gol. Gol! Hacı. Hacı.
İşaretini verdi.
Hacı.
Hacı topun gerisinde elli yedinci dakika. Hacı vurdu ve gol oldu. Mükemmel bir gol Hagi'den.
Ergün. Hacı. Hacı. Kaleye baktı. Bir çalım, nefis bir hareket. Hacı, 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 Hacı. İşte muhteşem bir gol. Harika bir gol. Büyük ustadan Viyana'da harika bir resital. Hacı. Perdeyi mi kapatıyor? Ama perde böyle muhteşem kapanır mı değerli seyirciler? Hacı, Hacı. Hacı geliyor. Golü yaşıyoruz. Tekrar yaşıyoruz. Bir çalım. Hacı. Hacı kaleci çıkıyor. Ama kaleci bu topa ne yapsın? Hiçbir şey. Sadece bakıyor. Üçüncü gol geliyor.
Bir uzun top Bülent'ten Hacı'ya doğru. Hacı önüne çekerse vuracak, vuruyor. Gol. Üçüncü gol.
Popescu. Hacı. Kontrol etti. Hacı. Hacı yerden ve gol. Nefis bir gol. Akıl dolu bir gol.
Hakan Ünsal. Hakan Ünsal. Arif kontrol edemedi Alkiza. Tugay. Alkiza'nın önünü kapattı. Şimdi Hacı. Tugay. Tugay söktü topu. Hacı. Hacı. Hacı vuruyor.
Gol! Bekledik bunu, çok bekledik. Çok bekledik bunu ve gol geldi sevgili seyirciler. Muhteşem bir sevinç Ali Sami Yen Stadı'nda. Muhteşem, muhteşem. Tam beklediğimiz anda geldi. Hacı, ne büyüksün Hacı. Hacı, Hacı, nefis bir gol. Süper bir gol atıyor Hacı. Gol Hacı. Hacı'nın golü. Galatasaray iki bir önde. Hacı'nın sevdiği noktalar dedik ve Hacı topu ağlara yolladı.
Tanımaksızın şut atma yeteneğine sahip olan bir oyuncu. Hacı kaleye doğru gönderiyor ve top ağlarda. Nefis bir gol. Gerçekten mükemmel bir gol. on dördüncü dakika. Söyleyecek bir sözcük bulamıyorum gerçekten. otuz beş metre yaklaşık. Hem de göstere göstere.
Topun başında Sergen ve Hacı var. Elini kaldırdı Serdar Tatlı. İşaretini verdi. Hacı, Sergen, Hacı vuruyor, Hacı ve gol! Hacı gole imza atıyor bu sezon sekizinci golünü atıyor.
Hacı vuruşunu yapıyor ve gol! Hacı mükemmel vuruyor ve topu ağlara göndererek Galatasaray'ı bir sıfır öne geçiren gol atıyor. Karşılaşmanın yirmi beşinci dakikası, gol Gheorghe Hagi. Galatasaray bir, Trabzonspor sıfır.
Hagi atak yaptı. Hagi kaleye bakıyor. Vuruyor. Ve mükemmel bir gol. İnanılmaz bir gol. Ve sağ ayağıyla attı. Çoğu kez yürümek için destek olarak kullandığı ayağıyla inanılmaz bir vuruş. Topun bir füze gibi alçaldığını gördüm. Bakın top yükseldi ve aşağıya doğru iniyor birden.
Biraz sonra oyuna girecek. Antrenmanlarda attığı gollerle dikkat çekiyor. Hagi! Hagi! Ne söylemeli ki?
Hagi. Hagi vurdu ve gol! Çok ilginç bir gol. Galatasaray dört sıfır önde. Hagi. Her yerde Hagi var bu akşam Ali Sami Yen'de.
Suat. Şimdi Hagi kaleye baktı. Hagi kaleye gidiyor ve nefis bir gol atıyor. Harika bir gol atıyor Hagi. Alkışlanacak bir gol.
Capone. Uzun bir top attı. Hagi koşuyor. Hagi ayağını uzattı. Hagi! Hagi! Bir Hagi klasiği! Hagi! Gol beklediğimiz adam gol sevincini yaşatıyor. Bayram sevinci beklediğimiz adam çifte bayramın ilk imzasını atıyor. Ha!
Hagi yanında Tugay. Barajı dokuz metre on beş santime getirmek istiyor Ayhan Yücebilgiç. Kaleci Adnan arkadaşlarını uyarıyor. Hagi, Hagi, Hagi bu. Süper bir gol atıyor. Hagi, Hagi, Hagi. Galatasaray üç, Antalyaspor bir. Gol Hagi.
Sağ kanada doğru hızlı bir top. Süleyman kalesine çıkıyor. Elinden kaçırdı. Gol pozisyonu Hagi kaleye doğru gönderiyor ve gol! Hagi topu ağlara gönderiyor. kırk altıncı dakika. Murat Ilgaz barajı uyarıyor. Hagi geliyor. Hagi'nin vuruşu ve gol! Galatasaray bir sıfır öne geçti, gol Hagi.
Hagi. Hagi çok akıllı düşündü kaleye. Ve, ve gol! Ve gol! Olmaz böyle bir gol. Hagi, Hagi, Hagi. Hagi. Arif yanında. Hagi döndü. Hagi vurdu ve gol! Harika bir gol! Süper bir gol!
Hagi.
İmparator Hagi!
Hagi İlkan'dan sıyrıldı. Hagi Abdül'den de sıyrılıyor. Hagi ceza sahasına sokuldu. Hagi aşıda bir vuruş ve mükemmel bir gol Hagi. Hagi, Hagi, Hagi.
Emre. Hagi rakip istedi, aldı. Hagi. Jardel offside'dan çıktı. Hagi çok sert, nefis bir gol. Hagi! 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 Nasıl anlatalım bu golü şimdi size? Nasıl anlatılabilir?
Hagi kaleyi düşündü ve gol! Süper bir gol atıyor Hagi! Hagi, Hagi! yirmi ikinci dakika. Galatasaray bir sıfır önde. Gol Hagi!
Hagi topun gerisinde. Filipescu sokuldu. Hagi. Hagi. Kaleye ve top ağlarda gol. Mükemmel bir gol Hagi'den.
Mükemmel bir gol Hagi'den geliyor ve Galatasaray aradaki farkı iki.
Hacı kaleye baktı. Hagi vurdu. Müthiş bir gol. Süper bir gol. Fenerbahçe'de harika bir gol. Süper bir gol.
otuz metre mesafe. Kaleye çok sert vuruyor ve gol. Hagi, Hagi.
Popescu. Hagi. Hagi kaleyi düşündü ve topu ağlara itti, gol. Nefis bir gol Hagi'den. Mükemmel bir gol Hagi'den. Galatasaray deplasmanda bir sıfır önde. Kimsenin beklemediği bir anda Hagi'nin ayağından çıktı. Bu nefis şut ve Gançev de seyretti. Galatasaray bir sıfır öne geçti.
Hagi geliyor. Hagi şut şansı. Hagi, Hagi'nin vuruşu ve gol. Hagi ve gol. Galatasaray bir sıfır önde. otuz ikinci dakika Hagi.
Baraja baktı, hakeme baktı şu an.
Galatasaray'ın
Hagi vuruyor, sert vuruyor ve topu filelere gönderiyor. Karşılaşmada otuz üçüncü dakika Galatasaray Hagi ile golü buldu.
Güzel. Hagi çok güzel vurdu gol. Gol gol Hagi. Hagi. Ali Sami Yen'de Hagi'nin gecesi.
Şimdi Hagi vuruyor. Müthiş bir gol. Dakika dört, Galatasaray bir sıfır önde. Ve Hagi'nin golü Galatasaray'ı bir sıfır öne geçiriyor Fenerbahçe karşısında bir kez daha.
Spor barajı. Hagi topun başında. Hagi geliyor. Falsolu bir top. Üçüncü gol. Üçüncü gol. Hagi'nin ikinci golü. Mükemmel bir vuruş yine.
Hagi. Bir çalım. Hagi önünü boşalttı. Hagi. Hagi gol! Gol! Gol gol gol! Gol! Hagi, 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 Hagi. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Avrupa şampiyonuna iki gol. Avrupa şampiyonuna kırk beş dakikada iki gol. Bu Türkiye'nin destanı, bu Galatasaray'ın destanı. Westfalen destanı. Hagi, Hagi, Hagi. İnanılmaz bir vuruş kalecinin üstünden. Harikasın Hagi. Süpersin Hagi. Westfalen'de bu dakikaya kadar her şey o kadar güzel ki. Her şey o kadar mükemmel ki. Hagi muhteşem vuruyor topa. Gözleriyle Lehmann üzüntü içinde topu takip ediyor. Galatasaray iki sıfır önde. Galatasaray iki sıfır önde. İşte bu. Bravo, bravo, bravo.